Bu üç günlük e, konferans ve sempozyum ve e, esnasında e, birçok şey öğrendim. Kafkas dilleri hakkında, Kafkas dillerinin yapısı hakkında. E, benim ilgimi daha çok çeken kısım e, sempozyum kısmı oldu. Dillerin tehlike altında olması ve tehlike altından kurtarılması hakkında dünya çapında e, bir sürü dil hakkında da bilgi edindim. E, ben de bu yönde çalışıyorum. E, özellikle Lazca'ya odaklanıyorum. E, e, dünyadaki benzer projelerin e, Lazca'ya nasıl uyarlayabiliriz'i düşündüm e, bu ikinci e, sempozyum kısmında. E, ve bir sürü yeni insanla tanıştım. E, ortak projeler e, üzerine de konuşma şansım oldu. E, bu paylaşımlar sayesinde umarım e, çok daha iyi projeler yapacağız gelecekte Lazca için e, ve başka tehlike altındaki diller için.
Peki şunu sormak istiyorum ben. Dünyada pek çok dil var. İşte beş binden yedi bine kadar olduğu söyleniyor. Ama o arada o iki bin hani çok büyük bir fark.
Evet.
Yani bunu bu neden saptanamıyor acaba? Neden net bir rakam söylenemiyor?
E, bu tabii e, sempozyum esnasında da tartışıldığı üzere dil e, kavramının e, temel bir e, ve herkesin üzerinde uzlaştığı bir tanımının olmaması üzerinden kaynaklanıyor. E, dil e, daha sosyoekonomik ve politik sebeplerle e, e, tanımlandığı için bazı e, konuşulan dillerin e, dil statüsünde olup olmadığını bilmiyoruz. Bu fark büyük ihtimalle e, bu e, kavram e, e, kargaşasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Hı, anladım. Peki her dil kurtarılmaya değer mi? Kurtarılmalı mı? Yaşamalı mı her dil sizce? Ve neden?
E, tabii ki e, dil e, insanların e, kendini ifade etme aracı ve e, kültürle iç içe, dili kültürden ayrı asla düşünemiyoruz. E, dolayısıyla dillerin e, kaybolması demek, kültürlerin kaybolması demek ve dilsel ve kültürel zenginliğin dünyadan gitgide yok olması e, anlamına geliyor. E, dolayısıyla e, bir e, bütün dil, diller dünya kültürünün bir parçası ve bu zenginliği korumak e, daha e, hayatın daha eğlenceli bir yer olması, daha monoton değil ama daha eğlenceli bir yer olması açısından önemli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.